Herkese merhaba. Bugün otomasyon sistemleri bitirme projemle ilgili bir örneği elimden geldiğince size anlatıp nasıl çözdüğümü göstermeye çalışacağım. Şimdi örneğimiz şu şekilde. Sistemimizde bir tane asansör var, 3 tane sensörümüz, 4 tane motorumuz var. Şimdi start sinyali geldiğinde S2 sensörümüz aktifse, yani asansörümüz aşağı konumdaysa M3 motorumuz ve M2 motorumuz ileri yönlü çalışmaya başlayacak. Ve buradaki kutuları asansöre yüklemeye başlayacaklar. Ancak yükleme sisteminin şu şekilde olması isteniyor. Kutular tamamen geçtikten sonra S1 sensörünün bir kutuyu algılaması isteniyor. Yani düşen kenar algılayıcı şeklinde çalışması isteniyor. Daha sonra 3 kutuyu algıladıktan sonra, 3 kutu asansöre yüklendikten sonra M1 motorumuz yukarı yönlü çalışacak, asansörü yukarı çıkartacak ve M2 ve M3 motorlarımız çalışmayı durduracak. Daha sonra S2 sensörümüz 0, asansör en yukarı çıktığında, S3 sensörümüz 1 olduğunda M2 ve M4 motorlarımız ileri yönlü çalışıp 5 saniye boyunca asansördeki kutuları boşaltacak ve 5 saniyenin sonunda M2 motorumuz geri, M1 motorumuz aşağı yönlü çalışarak sistem tekrardan ilk haline geri dönmesi isteniyor ve bu şekilde periyodik olarak çalışması isteniyor. Burada da bizden istenen her şey detaylı olarak yazıyor. Şimdi ladder diyagramımıza bakalım. Start sinyalimiz geldiğinde sistem kontaktörümüz kendini mühürleyecek ve daha sonra eğer S2 sensörümüz aktifse birinci yardımcı rölemiz aktif olacak ve birinci yardımcı rölemiz M2 motorumuz ve M3 motorumuz ileri yönlü çalışmaya başlayacak. Daha sonra S1 sensörümüz düşen kenarı algılayıcı olarak 3 kutuyu algıladıktan sonra ikinci yardımcı röleyi aktif edecek. İkinci yardımcı röle M2 motorunu ve M3 motorunu devreden çıkartacak. Aynı zamanda M1 motorunu, yani asansörü yukarı yönlü çıkartmaya başlayacak. Daha sonra S2 sensörümüz 0, S3 sensörümüz 1 olduğu zaman üçüncü yardımcı rölemiz aktif olacak. Üçüncü yardımcı rölemiz de burada zamanlayıcı aktif edecek. 5 saniye saymaya başlayacak. Aynı zamanda M4 motorumuz Ve burada M2 motorumuz tekrardan 5 saniye boyunca ileri yönlü çalışmaya başlayacak. 5 saniyenin sonunda T1 zamanlayıcısı çıkış verdiğinde M4 motorumuz ve M2 motorumuz devreden çıkacak. Ve T1 zamanlayıcısı dördüncü yardımcı röleyi devreye alarak M1 motorun aşağı yönlü ve M2 motorun geri yönlü çalışmaya başlatarak sistemi ilk haline geri getirecek. Şimdi vizülasyonla sistem nasıl çalışıyor bakalım. S2 sensörüm 1 ise, yani asansör aşağı konumdaysa, start sinyali geldiğinde M3 ve M2 motorumun çalışmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi M2 ve M3 motorum çalışmaya başladı. Şu anda kutular asansöre yükleniyor. S1 sensörüm düşen kenar algılayıcı olarak 3 kutuyu algılamasını istiyorum. S1 sensörüme kutu geldi. Ancak şu an sayılmadı. Kutu tamamen geçtikten sonra bir kutu olarak sayıldı gördüğünüz gibi. İkinci kutu ve üçüncü kutuyu saydığında M2 ve M3 motorum duracak ve asansör yukarı doğru çalışmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi asansör şu an yukarı doğru çıkıyor. S2 sensörüm 0, S3 sensörüm 1 olması gerekiyor. S2 sensörüm 0, S3 sensörüm 1 oldu. 5 saniye boyunca M4 ve M2 motorum ileri yönlü çalıştı. 5 saniyenin sonunda M1 motorum aşağı, M2 motorum geri yönlü çalışmaya başladı. Bu noktadan sonra sistem asansör tekrardan aşağı indiği için S3 sensörüm 0, S2 sensörüm 1 olacak ve sistem ilk haline geri dönecek. Gördüğünüz gibi şu an sistem ilk haline geri döndü ve tekrardan kutu yükleme işlemine başlandı. Şu an tekrar kutu yükleniyor. 3 kutu saydığında tekrardan M2 ve M3 motorlarım duracak. M1 motorum yukarı yönlü çalışacak. Ve S3 sensörüm 1 olduğunda yine 5 saniye boyunca M2 ve M4 motorlarım çalışacak. Daha sonra M1 motorum aşağı, M2 motorum geri yönlü çalışacak ve sistem ilk haline geri dönecek. Bu şekilde periyodik olarak sistem çalışmaya devam edecek. Bu örneğimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.